Sana bana bize bir şey olabilir. Abi dur ben geçeyim sonra at kendini sağa. Bak bak görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi bak. Bir tane daha. Buralar çok sakat abi, görüyorsunuz değil mi? İki tane aynı anda kaza atlattı kızcağız. Ben o yüzden diyorum abi, E beşte gittiğin zaman hani gazı çok açmaman lazım şu emniyet şeridini kullanmak. Çünkü her an birileri çat diye önüne kırabiliyor. Yani çok sakat şoför var burada. Bize de sıkıntı abi. Normal yolu kullansak çok problem değil de ama emniyet şeridinden gidiyorsan seni görmüyorlar, hiç görmüyorlar. Her an bir bakıyorsun önüne kırdı. Sonra kaza kaçınılmaz oluyor haliyle. Ya ekstra dikkat etmemiz lazım yani. Yani şurada yapabileceğim hiçbir şey yoktu mesela. Velhasılı kelam şu gaz kolu dikkatli şey yapmalı ya, kullanılmalı. Yani sen istediğin kadar dikkat et. Bazen yine de kaza kaçınılmaz oluyor ama yani amaç burada şey, riski minimalize etmek. Ya bu önümdeki kız bayağı bir şey yaptı yani. Kaza atlattı. Umarım bugün bir sorun yaşamaz. Abi nereye giriyor ya? Allah aşkına ne yaptın sen şimdi? Bak bak. Neredeyse vuracaktı. Vallahi neredeyse vuruyordu.
Hayret, bugün çevirme yapmıyorlar mı bize? Bak. Interesting bir durum ha. Normalde buradan her geçtiğimde istisnasız çevirmeye girerdim. Bugün bir aksiyon yok sanırım. Gerçi ileride bir tane daha çevirme var. Belki orası hızlıdır da. Ama yine de şaşırtıcı. Bak kardeş de mesela kontrollü sürüyor. Ekipmanları tam sayılır çünkü pantolon, motosiklet pantolonundan emin değilim ama ayakkabı değil sanırım. Şimdi bugün biraz motosiklet botundan bahsedeyim size. Motosiklet botu neden önemlidir? Özellikle ayak çok çabuk hasar gören bir yer. Kazalarda ayak ve el. Ve e, ayak ve el bileklerinde parçalı kemikler var. Sayısı çok fazla. Mesela onlardan biri hasar gördü mü daha o ayaktan da elden de randıman göremezsin bir daha. Çünkü mesela uzuv kemikleri kırıldığı zaman işte ya ameliyatla birleştiriyorlar, ya parçalı olsa bile bak. Ya ameliyatla birleştiriyorlar ya ekstra işte alçıya alıyorlar falan, bir şekilde bir şekilde hallediliyor uzuv kemikleri, kol, bacak olsun ama bilek kemiklerinde kırık demek yani artık o ayaktan, o elden randıman görmen imkansız gibi bir şey. Çünkü oraya yapılabilecek çok bir şey yok yani. Ameliyatla bile çok verim alamıyorlar. E, özellikle mesela botlarda bilek korumaları oluyor. O bilek korumaları bileğin o tam eklem yerinin parçalı kemiklerinin kırılmasını engelleyebiliyor. yüzde yüz engelliyor mu desen ya yüzde yüz diye bir şey kimse söyleyemez ama koruma eğer kaliteli bir koruması varsa, kaliteli bir markaysa bayağı sağlam koruyor.
O yüzden mesela şey diyorlar, hani eldiven alınca da böyle bilek koruması olsun, kısa almayın uzun alın falan diyorlar. Yani her şey bununla alakalı aslında. Birçok kişi yani bilmez bu şeyi, detayı. Ben de hani sağlık çalışanı olduğum için bu kadar detaya hakimim. O yüzden hani motosiklet botu alın ya. Motosiklet botunu kimse önemsemiyor. Günlük ayakkabıyla şey yapıyor. Herkes biniyor ama motorunuz küçük dahi olsa hiç demeyin yani. Ben zaten küçük motor kullanıyorum. Zaten çok hızlı gitmiyor. Öyle bir şey değil ya. yirmi ile bile düşsen o bileği kırabiliyorsun. Ama atıyorum elinde eldiven varken, ayağında bot varken kolay kolay bir şey olmaz sana. Benim mesela ufak tefek kazalarım oldu böyle. Ekipmanım tam hiç sorun yaşamadım. Sıfır sorun, sıfır stres. Sanki bisikletten düşmüş gibi kalktım, devam ettim. Ama işte bu tamamen ekipmanım tam olmasıyla alakalı. Yoksa belki o düşüşlerde bile bir tarafım kırılabilirdi. Bir skuterlı hanımefendi ya bak sağa yanaşmış ki ben yanından rahat geçebileyim diye, ama geçmeyeceğim seni. Şu şeye geçtikten sonra belki bir atak yapabilirim ama şu an geçmeyeceğim. Şu an o hatayı yapabilirim, evet.